Herkese selam. Muğla Milas Bozalan bölgesindeyiz. Burada size 3+1 20 yıllık bir villadan bahsedeceğim. Villamızın arsa payı ortalama 240-250 metrekare. Birinci kattan ve giriş katından kısmi deniz manzaralı, teras katından ise full deniz manzaralı. Villamızın olduğu bölgeden en yakın alışveriş yapabileceğimiz yer 7-8 dakikalık uzaklıkta. Aşağı denizde restoranlarımız var. Restoranlarımız ise deniz ise yaklaşık 10 dakikalık bir mesafede. Güzel bir konumdayız. Sessiz sakin bir konumdayız. Fiyat olarak 6 milyon 500 bin lira pazarlık payımız var. Şimdi villamıza giriş yapalım. Villamıza giriş yaparken hem sağımız hem solumuz kendimize ait, villaya ait bahçe payları var. Biraz düzensiz bahçemiz fakat bir el atıldığı takdirde gayet güzel bir alana, güzel bir yaşam alanına dönüştürülebilir. Villamızın giriş yaparken gene sağ tarafında peyzaj alanı kalıyor bize. Direkt villamıza girerken ise sol tarafta villanın giriş kapısı var. Giriş kapımız tahtadan. Villamıza girmeden önce ön taraftaki peyzaj alanını, bahçe alanını göstermek istiyorum. Gayet ekip biçebileceğimiz genişlikte sağ tarafta, denize bakarken sağ tarafta peyzaj alanımız var. Ön tarafını ise taşlarla güzel bir alan yapılmış. Buraya masa sandalye atıp rahat bir şekilde güzel dakikalar, saatler geçirebilirsiniz. Hemen salonun ön kısmında sürgülü bir kapı var. Bahçe alanına açılan, onun haricinde dediğim gibi tahtadan villamızın giriş kapısı var. Girişte salon, Amerikan mutfak, açık mutfak ve bir adet WC'miz var. Birinci katta ise giriş katının üstünde ise 3 adet odamız, 1 adet ortak kullanım banyo WC'miz ve 3 adet balkonumuz var. Bu 3 adet balkondan ikisi küçük, diğeri geniş, ferah bir balkon alanı. Teras katı ise full deniz manzaralı bir teras katımız var. Yani burada sağımıza solumuza baktığımız zaman teras katını kapatan villa sakinleri var. Teras katını da kapatıp bir oda haline, bir yaşam alanı haline dönüştürebiliriz. Dediğim gibi full deniz manzaralı bir teras alanımız var. Villamıza giriş yapalım, yazlığımıza giriş yapalım.
Bu arada göreceğiniz bütün malzemeler mutfak araç gereçleri haricindeki mutfak malzemelerini mal sahibi alacak. Özel eşyalarını alacak. Onun haricinde göreceğiniz bütün mobilyalar fiyata dahil. Tahta kapıdan, giriş kapısından girer girmez hemen sağ tarafta salon alanımız bulunuyor. Burada gördüğünüz bu koltukların vesairelerin hepsi fiyata dahil arkadaşlar. E, burası dediğim gibi sürgülü kapı. Buradan da bahçe payına çıkan sürgülü beyaz renkte bir kapımız var. Buradan da kısmi de olsa denizi görebiliyoruz. Full bir manzaramız yok fakat deniz görülebiliyor. Hemen tahta kapıdan girer girmez, giriş kapısından girer girmez sol tarafta bir açık mutfağımız var. L şeklinde. Dolaplar gayet güzel, kullanışlı. Mutfak malzemelerinizi rahat bir şekilde sığdırabileceğiniz gözlerden oluşuyor. Beko marka bir bulaşık makinemiz var. Hemen yanında ankastre fırınımız var. Ve buzdolabını da merdiven altına koymuş şimdiki mal sahibi. Bu gördüğünüz bütün beyaz eşyalar fiyata dahil. Hemen merdivenlerden çıkarken sol tarafta bir tane WC'miz bulunuyor. Bu WC'yi yani bu kapılar eski kapılar, bu kapıları değiştirmek gerekiyor. Yani şimdi de kullanışlı ama değiştirirseniz sizin için daha avantajlı olacak diye düşünüyorum. Burada bir dolabımız var. Bunların hepsi fiyata dahil. Buradan bir üst kata çıkalım. Merdivenlerimiz ne dar ne geniş. Bir kişinin rahatlıkla çıkabileceği boyutlarda yapılmış. Odalarımızın ve koridorun hepsi mermerden. Dediğim gibi şu an gözüme takılan eksiklerden bir tanesi kapılar. Kapılar değiştirilebilir. Hemen merdivenlere çıkarken sol tarafta bizi bir tane yatağın ve küçük bir tane elbise dolabının rahatlıkla sığabileceği bir odamız bulunuyor. Bu odadan arka cepheye bakan bir penceremiz var. Bu oda küçük. Çocuk odası olarak kullanılabilir. Dediğim gibi bir kişilik yatak ve küçük bir dolap anca sığar ama iki kişilik yatak buraya koyabileceğinizi zannetmiyorum. Koyarsanız da size yaşam alanı fazla kalmaz. Merdivenlerin hemen karşısında geniş bir odamız var. Buraya iki kişilik yatak koyulmuş. Hemen karşısına bir elbise dolabı koyulmuş. Buradan balkon, 3 tane balkondan bahsetmiştim videonun girişinde. Bir tanesi burada, bir tanesi hemen sağ tarafta. Buraya bir merdiven yapıp, yani şimdi burası kolon olduğu için, İbrahim şuraya bir gösterelim. Burası kolon olduğu için burayı kırılmamış, kıramamışlar. Buraya iki tane merdiven koyup buradan rahatlıkla çıkıp rahatlıkla inmemizi sağlayabiliriz. Alan kişi bunu yapabilir. Burada geniş bir balkon alanımız var. Bitişik nizam villamızla bizi ayıran bir duvar yapılmış. Buradan dediğim gibi birinci kat burası. Kısmen az da olsa denizi görebiliyoruz arkadaşlar. Şuradan bir bahçe payını da gösterelim.
Bu odadan her iki balkona da girişimiz var arkadaşlar. Üçüncü odaya girelim. Üçüncü odadan diğer balkon kısmına geçeriz. Üçüncü odamızda da tek kişilik yatağımız var. Bir tane elbise dolabımız var. Buraya birinci oda kadar küçük değil burası. Biraz daha büyük. Buraya iki kişilik yatak koyup şu karşı tarafa ise bir elbise dolabı çok rahat bir şekilde koyabiliriz. Buradan ikinci balkonumuza çıkan bir kapımız var. Bunun haricinde burada söyleyebileceğim tavan yükseklikleri villanın gayet güzel. 2.80-2.90 tavan yüksekliği var. Hemen bu katta, birinci katta ortak kullanım banyo WC'miz var. Çamaşır makinesi, duşakabinimiz vesaire. Hemen banyonun karşısında ise küçük de olsa bir balkon alanımız var. O balkon alanını da gösterelim. Şimdi ise full deniz manzaralı olan teras katına geçelim. Bu teras katında videonun başında söyledim mi hatırlamıyorum. Bazı villa sahipleri, yazlık sahipleri bunu yapmış. Bu teras katını kapatıp buraya çok geniş ebeveyn banyolu bir yatak odası koyulabilir. Su tesisatı burada var. Teras katında elektrik tesisatı da var. Yani burası full artı full. Komple denizi görebileceğiniz bir manzaraya sahip. Dediğim gibi 3 tane odamız var. 4. bir odayı buraya yapabiliriz ya da buraya salon artı bir mutfak da yapabiliriz. Böylelikle en alt kata inmek zorunda kalmayız. Villamızın fiyatı piyasa fiyatlarına göre gayet uygun. Yani bu sitede 8'e de villa var. 8 milyona. 7 milyon 800'e de var. Buranın fiyatı 6 milyon 500 bin TL. Pazarlık payımız var. Yani diğer villalarla olan fiyat aralığındaki o parayla burayı çok rahat bir şekilde güzelleştirebilme imkanımız var. Ve sıfırdan yapma ihtimalimiz var. Aracınız ile sahile 10 dakikalık bile değil yani. O da 7-8 dakikalık bir mesafede sahile. Sahilde restoranlarımız var. Sessiz, sakin bir tatil yapabileceğimiz mevkide. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Kendinize iyi bakın.